Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu akşam peynirli maydanozlu gül böreği yapacağım. Şimdi arkadaşlar malzemeleri sayalım. Burada 5 adet yufka var. Ben daha önce ortasını kestim. Burada 4 tane yumurtamız var. İkisini yoğurt sosumuzun içine koyacağız. Burada yağlı peynirimiz var. Maydanozla karıştırdık. Burada yağımız var. En son üzerlerine çörek otu ve susam serpeceğiz. Şimdi arkadaşlar sosunu hazırlayalım. Arkadaşlar böreğimizin yapım aşaması bitti. Şimdi üzerlerine çörek otu ve susamlarını serpeceğiz. Böreğimizi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına veriyoruz. Piştikten sonra servis aşamasında tekrardan birlikte olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böreğimiz fırından çıktı. Servis tabağına aldık. Deneyecek ve yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizi yaparsanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.